Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Wild Rift'ten gelen Hero Teemo'yu oynuyoruz. İlk önce rününden bahsedelim. Rün olarak şu hayvan şeyinden girdim. İsmine bakmak istiyorum. Airy diye okunuyor. O kesinlikle öyle okunuyor, onu biliyorum da. Ondan girdim. Ee, item ise yani build olarak bir suikastçı büyücü bir de nişancı büyücü. Yani saldırı hızı ve büyü hasar olarak bir de suikast, yani teklemeye yönelmişler. Tabii ki de ben tekleme oynayacağım. Böyle suikastçı gibi bom bom oturan bum ölsün. İtem bilgim fazla olmadığı için o yüzden kendim bir şey yapamadım. Elektrik ver girmeyeceğim. Hayır, abo. Ya da elektrik ver girelim. Tamam. Okey, olur. Yakma girelim. Şimdi suikastçı büyücü olarak oynadığımız için Teemo, o zaman elektrik ver girmemiz lazım Teemo'ya. Orada bir şey yapamadım. Bir de ben giderim atayım mı? Aynen atacağım zaten, mecburum. Bir de ben giderim, sorun yok. Öncelikle Evelynn Orman almış, ondan bir bahsetmek istiyorum. Evelynn Orman oynamayın size, onun da videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Cidden Evelynn Orman yani kötü de olmuyor, iyi de olmuyor. Lane'e gidin bir <clears throat> özür dilerim. Bir lane'e gidin, ondan sonra bir de orman oynayın. Farkı göreceksiniz. Lane'deki adamı minyonlarını hemen itiyorsunuz ve adamı o kadar eziyorsunuz ki. Yani ezildiği için siz de öne geçiyorsunuz. Bu sefer de kuleyi çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ondan sonra zaten ganklere başlıyorsunuz. Ganklere başlayınca diğer adamları düşürüyor falan derken oyunu çok rahat bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Tabi bu şartlarda ormancı da e, iyi rol oynuyor. Yani karşına ormancısı geldiyse biraz geri çıkmanız lazım. Bir de ama şöyle bir şey yapmamanız lazım kendi ormancınızın. Bu Evelynn zaten bu adamı eziyor. Ben gitmesem de olur gibi şeyler yanlış düşünülüyor. Uzun zamandır video atmıyorum. Nedeni ise ee, biraz hevesim olmadı oyun oynamak için. Oyun oynamak için, video çekmek için değil. Sonra oyun oynamaya başladım. Video çekmeye hevesim olmadı. Öyle bir ay olacak galiba. Tutam ilk önce şöyle bırakmak istiyorum. Bir aydır böyle video atmıyoruz. Aa, karşımıza et gelmiş. Sıkıntı. Hem de büyük sıkıntı. Ve e, tam video böyle çekeceğim falan derken de şey oldu bu sefer. Ve karşımda biraz üstlükler olması lazım. Bizde üstlük vardı. Kanka sen öleceksin ama biliyor musun? Yemişi var diye oynamayacağım. Normalde üstüsün üstüne flash atıp oynayabilirdim. Gördüğünüz gibi F P S sorunu da var telefonumda. Geçer umuduyla. Kanka sen öldün büyük ihtimal ya. Neyse tamam, kaçtın hadi hadi. Aa doğru, onun gölgesi vardı. İşte oyun oynamam oynamayı unutmuşuz.
Tamam sen öldün. Elektrik ver sayesinde. İyi ki elektrik ver girmişim. İşte hero böyle zehirliyor. Adamın kafasına iki tane vuruyor. Ondan sonra adam ölüyor. İtmeyeceğim, hemen gideceğim. Güzel güzel. Hem Zed'in killini aldık. Evet, Zed biraz saçma oynamış olabilir. Ama bu oyun böyle yapacak bir şey yok. Karşıda, karşıdaki Teemo'yu da ezdiler. Çok iyi, aşırı iyi. Ve oradaki M F ölmedi. Ölmedi zaten. Aşağıya bir bakalım. Aşağıda aynen normal olarak A D C tokatlıyor. Tabii normal olarak diyorum da onu nasıl tokatlar şeyi olarak e, adını siz getirin. Fiora olarak bir fikrim yok. Hemen görünmezliğimizi olalım. Çalıda görünmezler hiçbir şekilde gitmiyor ama siz bir dışarıdaysanız veya üç saniye boyunca hareket ederseniz dışarıdayken yavaş yavaş gidiyor ve üç saniye boyunca o görünmezlik sizde kalıyor. Görünmezlikten çıktıktan sonra hemen olarak bir saldırı hızı veriyor. Galiba oyunda o yüzden önermiş saldırı hızını. Oo, o adam ikisini de vurdu. Evet, sıkıntı. Ben de bana atıyorlar zannettim. Bu sefer oraya koymayacağım. Bunların ormancıları aşağıda, o yüzden. Şimdi biraz bekleyeceğim. Ne? Kanka yemişim var ama benim ha. Atma onu, atma. Atma onu. Ben daha çok hasar vereyim. Şimdi asıl bu mantarlara, bombalara gelelim. Digi'nin bombası. Şunu alacağım ya. Neden Digi'nin bombası dedim? Çünkü M L B'de buna benzeri var. Ama kesinlikle bazıları gibi, altını çiziyorum, bazıları gibi Mobile Legends çalıntı değildir demiyorum. Tabii ki de çalıntı. Adam geldi bana dedi ki Wild Rift Mobile Legends'tan çalıntı. Ne derim, bir kendine gel, sen ne diyorsun? Yani ne diyorsun? Em, bir, bir bak oyna dedim. Şu hani özellik vardı ya, ultiyi böyle gösteriyordu ta ki bitene kadar. Heh, o özelliği çaldığı için öyle diyormuş. Meğersem. Ya dedim bir kere daha gelmeden önce bunu Mobile Legends şeyine getirdi. Ve sen ne yapıyorsun? Ben de ölebilirim. Ama sen öldün. <laughs> Böyle hero abi, çok sevdim hero'yu ya. Keşke bilgisayarım olsa da önceden oynayabilsem ve Vay buraya geliyor. Oraya kim totem bırakmış ve orası niye gözüküyordu ya? Bir fikrim yok. Zed'i çok güzel bir şekilde harcadı. İlk levellerde çok güzel e, gank atabil-, atabildiği için kendi <laughs> lane'ine. Görünmez olduğundan dolayı tak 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 hemen vurabiliyoruz. Kulemi ittikten sonra hemen gideceğim. Ve o Evelynn çok iyi. Ben şimdi görmez olmayacağım. Buradan minyonlar geliyor çünkü. Bu pasifindeki zehir sayesinde çok güzel bir hasar çıkartabiliyor. Ve karşıdaki Zed biraz bilmiyor olabilir. Şey girmedim, sıralı girmedim, dereceli yani. Çünkü hero bende yok. Artı olarak fazla bir öz de yok. Sana hasarını Oo tamam, çok iyi. Öyle bir hasar vurdum ki ebedi küre sayesinde büyük ihtimal. Bir iki tam sonra zaten vuracağız da ben şunları bırakmam lazım. İlk önce bir şuraya bırakacağım. Duvar köşelerini neden bırakıyorum? Çünkü ormancı falan kendini ve otomatiğe bağlarsa direkt duvardan bum diye patlayacaktır. Sen buradan. Hmm, tamam. Allah. Tamam. Vay, gördüm vayı. Burada katılımcı. Oraya bir bomba bıraksaydım iyiydi. Chat'i kapamadım bu sefer. Ha, oraya bastılar mı? Basmamışlar hala. Hmm. Zed gözükmüyor. Zed seni bir görsem zaten vuracağım kafanı şimdi. Fazla da ileri gitmeyeceğim. Bildiğiniz gibi Zed bir ultiyle kesebiliyor sizi çok rahat şekilde. Ama hala kolsuz zero. Allah görmüş. Ya işte öldük. Bari bende kalsın. Çok iyi. Hem bende kaldı hem de ölmedim. Zed'i ilk başta düşürdüğümüz için aşırı iyi bir durum. Çok güzel. üç sıfır sıfır gidiyoruz. Hemen o zaman şu kuleyi yıkıp ganklere başlasam çok iyi olacak. Veya kuleyi yıkmadan direkt gank'e başlayayım ben. Bombama oturmuş. Bu Evelynn'e yardım etmeyecek çünkü Vadi yüz vuruşlarıyla seni harcar. Hemen görünmez olup gideceğim. Ben niye attım ki bunu? Oy çok vuruyorum ha. Hayır hayır la. La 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 la. Ben niye böyle bir hata yaptım? <laughs> Ben niye böyle bir hata yaptım? Bunlar kavga edecek. Benim hatam, çok özür dilerim çok. İşte Mobile Legends'ta böyle kolsuz hero'lar alıştığımız için. Bu da biraz kolsuz. Kulemi yıkma. Hayır, hayır kulemi yıkma. Hayır, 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 hayır. Bak benim hayalim onun kulesini yıkıp öldürmekti. Yani diğer lane'leri. Ama tam tersi oldu. Bu benim bayağı etkileyecek ya. Görünmez o. Sana bir iki tane vurmak istiyorum da sen kaçtın. Olmadı bu iş. Şu mantarları döşemeye başlamalıyım. Zaten mantarları döşedikten sonra gerisi gelecek ya. Ben ondan zaten biraz kaybediyorum. Sana yardıma gelmek ist- Allah. Gönder şuraya bir tane. <laughs> Gördüm onları. Ve şu özelliği harika. Bombayı bas atınca hop oradan oraya sekiyor. Bu mükemmel, evet. Kanka öyle de atmazsın be. Güzel, en azından flash'ını aldık, tamam. Ben oraya daha devam etmem. Bu arada Zed nasıl ölmüş? Aa, Teemo. Kanka gel, senin canın az.
Evet, sen öldün çok rahat bir şekilde. Bu kill'i de aldık. Çok teşekkür ederim kill için. Allah. Hayır ya. <laughs> Gördüğünüz gibi hemen görünmez olabiliyoruz. Yani bir hasar falan aldığımızda bu hiçbir şekilde bizi etkilemiyor. Tekrardan görünmez olabiliyoruz. Uy, çok iyi kaçtım ve çaldı ama öldü. Evet, ölmesi sorun oldu ya. Sorun olmadı da değil. İyi, şunu kestin ama sen de öldün. Evet, sen de öldün. Zed düştü ama o koridor sayesinde hemen geri geldi ya. Sıkıntı oldu. Aha. Evet, ben öldüm. Güzel, ölmedim. Fiora da saldırı dedim de saldırmadı. Şunu şöyle bir atmak istiyorum hemen. Oo, çok hasar yedik. İşte Zed. İki tane vuruyor, ölüyorsun. Tabi bunu dodge'lamak lazımdı. Benim hatam burada. Kimseye suç bulamam. Özlemişim video çekmeyi ya. Şunu şöyle atayım. Oh. Hmm, o beni keser. Oh ya, of. Canlı Allah, o bana geliyor. Ama bombamdan kaçamazsın. Güzel. Bir ulti patlatsana bana. Çok güzel, artık korkmanıza hiç gerek. Çok vurdu, çok vurdu. Fiora da geldi. Ee, bu hiç iyi olmadı. Biz maç kazanacaktık. Niye böyle oldu? Ölmez ki ya. Yakma olsa ölürdü. Ve biraz kassaydım. Abi en azından... Aha tam çok güzel öldü. Sırf benim uğruma öldü. Zed de öldü. Çok iyi. Şu an, şu an konuşamadım ya. Uzun zamandır çekmeyince böyle oluyormuş demek ki. Hemen şu midi yıkmamız lazım ve sen öldün ki. Hem benim zehrim hem oradan Ayşe'nin hasarı. Bir dakika, bizde iki A D C varmış, onu da fark etmedim. Oh. Benim hatam, özür dilerim. Güzel, devam ederiz biz buradan. Teemo ne yapıyorsun? Üstüne zıplatacak biz adam.
Ye bakayım sen onu bir. Ben niye bu kadar hasar yemişim? Evet, bomba döşeme zamanı. Oo, niye yedim ben? Zhonya'm boşa gitti. Her şey boşa gitti orada. Çok yanlış oynuyorum biliyorum. Suç bende. Biraz daha pusucu oynasam. Aa, otomatik bastı ya. Otomatik basımsa Teemo'yu öldürecek. Oo, çok iyi. Ayşe çok iyi oynadın da. <laughs> Teemo'ya bak. Jinx, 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 yine konuşamadım ya, ne oluyor bana? Niye, nasıl öldüremedi onu? Çok yanlış attı bombayı. Şu ejderi. Buradan iyi altın gelecek. Ondan sonra full pusacağım. Full hem de. Zaten fazla önde değiliz ha. Niye böyle oldu ben hiç anlam veremedim şu an. Sana bir görünmez olup giresim var. Tamam, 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 şaka yaptım. Ve Fiora buradasın. Evet. Hiç yanlış düşünmedim ha. Ne oldu, bir kaçtın sen? Öl bakayım sen bir. Tamam, sen öleceksin ki. Evet, sen öldün. Çok iyi. Sen de öldün. Hadi ölürsün. Gerekirse flash atacağım. Ya. Adam önündeki kaçacak kili almıyor. Geliyor benim kilimi çalıyor. Görmez olmamın sebebi çalının çok olması. Ama çalı çok azmış. Şimdi buradan birisi geçmez. Pusacağım ya. Bir, pusarak birisini öldürmek istiyorum. Hı, Fiora. Ama nereye pussam? Ben bir üste ışınlanayım en iyisi. Paramı harcayayım. Ondan sonra geleyim pusacak bir yer arayayım. Şurası olabilir. Ama orada da çok kişi gelirse şimdi bize vururlar biraz. Alt kule, üst kule, mid her şey gitti zaten. Her şey, evet. Her taraf gitti. Evelynn sen de mi gittin mi? Evet, şu an pusarak geldim kanka sana. Bana doğru çekersen bu ölür.
Evelynn'i kurtaramadık, geç kaldık. Ve Zed var, harika ya. Şu Zed'i hiç sevmiyorum. İlla geliyor benim karşıma, sevmiyorum yani. Şu yemiş alacağım. Mefe sen burada bir yerdeydin. Nereye gittin? <laughs> Düşeceğim ki ben buraya. Hı. Oraya girenin sonu olacak yalnız. Oraya kimse yanaşmasın. Bir Teemo yanaşırsa var ya. Görüyorlar mı acaba? Bir fikrim yok onun için. Biri oturdu, biri oturdu. <laughs> Evet. Biri oturdu.
Alt kule saldırı altında.
Ama artık şu köşelere düşeme vakti.
Kule yıkıldı.
De çok gösteri gösteri düşüyorum. Hayır, kim girdi oraya? Ya niye ultini boşalttın ki şimdi? Üst, gözüm bir yandan üst kulede. Bir dönsen şuraya. Dönmez ki akıllı adam.
Üst kule saldırı altında.
Yok. At, en azından şey atmadık. Ben niye oraya attım ya?
Kule saldırı altında.
Üst kulede ne kadar gözüm olsa da ve canım çok az. Hayır.
Rakibin kulesi
Birisi buraya bakabilir mi? Şimdi ultisi varsa beni harcar.
rakip katledildi.
Hmm, bizimkiler orada fight döndürüyor ve V olmadığı için onların zararına oldu. Ki büyük ihtimal fight'ı biz kazandık, evet.
Rakibin kulesi
Hadi be, hiç mi ultim falan yok?
ejder ortaya çıktı.
Jinx hadi atsana, ultim var hadi. Hadi. <laughs> Arkadaşlar adam kill çalmayı atıyor ya. Neyse ejdere girelim bundan sonra.
Rakibin kulesi yerle
Hero'da yani birçok kişi video çekti. O yüzden yani böyle bir anlatım amaçlı bir şey yapasım gelmedi. Yani herkes yapmıştır. Yani herkes derim böyle <laughs> videosunu çeken kişiler. Çok iyi, hemen şunu da alalım. Ben ondan sonra döşeyeceğim. Bir şuraya atacağım. Gördü. Ben de öyle bir zamanda attım ki. Kanka sen ne yapıyorsun? Ne yaptı şimdi o? Herhalde çok kill aldığını zannetti. Bir dakika düşüyorum. Şşş. Döşemiyorum. Kaçma. Zed mi geldi? Kaç.
Kule yıkıldı.
Aa, o kule yıkıldı. Teemo gel.
<laughs> Oo eş, çok teşekkür ederim. Çok iyi kurtardı adam beni.
Seriye bağladı.
Çok iyi.
İki de iki.
Ama benim bu ultide olmam hiç olmadı. Adam her tarafa koymuş.
Katledildi.
Hayır, ben burada öldüm.
Nefesini verdi.
<laughs> Ya neden ben? Neden arkamdan geldin ve neden ben? Normalde böyle olsa hiç bana fokuslanmazlar yani, videodayım yani. <laughs> Sanki biliyorlar. Ve bazıları herhalde LoL'de böyle, hiç Mobile Legends'ta görmedim. Ya da yabancılarla oynadığımız için. Kimin yanında böyle YouTube görseler YouTuber mısın diye soruyorlar. Yani İngilizce de olsa Türkçe olsa, bazıları Türkçe soruyor. Yani ya çünkü Türk oluyorlar. YouTuber mısın diye soruyorlar. Nedense böyle bir şey var. Hiç ona anlam veremedim. Yani YouTube yazıyor diye YouTuber olması gerekmiyor ve ya Lux çok şey basıyor otomatik, onu fark ettim. Aşırı otomatik basıyor. Evet, V sen öldün.
Katledildi.
Oyun da bitti zaten galiba. Ha, aa bitmedi, iki yüz can. <laughs> Aga be. Adam çok ya, çok küçük cana kaldı be. Ve şunu da fark ettim ki fizik komboları burada olmuyor. Yani flash komboları. Ne kadar buranın terimine alışmaya çalışsam da alışamayacağım. Çünkü ben yıllardır M L oynayan birisiyim. Mobile Legends. Niye kısaltmasını söylüyorum onu da bilmiyorum. Mobile Legends oynayan birisiyim yani. Alışmam cidden zor olacak. Şu köşeleri döşemek istiyorum bayağı ya. Tam bak Allah. Tam da oraya gelmiş.
Takımından biri katledildi.
Ölmezsin sen. Ama şimdi ölürsün.
Rakibi katletti. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Biz niye öldük? Evelynn yani. Daha ben görmeden öldün. Anlam veremedim cidden. Jinx benim yanımda öldü hadi. Bir kill alıyorduk da Jinx de o kadar yaklaşmaması lazımdı. Sen niye öldün hani? Bir bakıyorum da sana tek atacak bir V var. Ondan da kaçarsın, görünmezsin o kadar. Z desen ultisini bize mi attı? Onu da pek fazla bilmiyorum ama. Değişik. Ve ben niye bu kadar öldüm? sekiz dört. beş altı karşı Teemo. O da elektrik var gibi herhalde önerilenle oynuyor. Benim şimdi bombaları çok iyi yere düşemem lazım. İlk önce adamların nereye doğru gittiğini bilmem lazım. Ha bak mesela buradan gidiyorlar. Buraya düşelim. Onun dışında Zed ölmez. Aa öldü. Aa öldü. Şimdi bizi bunlar nereden gelir? Pusmuyorlar hiç yani, pusu taraflarından hiç gelmiyorlar, onu fark ettim. Düz alanları korsam bu sefer de minyonlarla geliyorlar. İkilemeye düştüm ama siz oradan çıkmanız lazım.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Takımından biri katledildi.
Ne?
Bir rakibi katletti.
Çalma lütfen, çalma lütfen. <laughs> Ya abi ben ölümüne gidiyorum kill almak için. Jinx geliyor bir ultiyle çalıyor. Sen iyi bir insan mısın şimdi? Nasıl bir insansın? Sinirlendim harbi ha. <laughs> Ya. Hele bombaya basıp ölmem. Hiç bomba koymak nasip olmadı. Nedense hiç koymadım. Neyse artık e, oynayınca size daha güzel bir video çekerim dereceli de. Team oynamak sanattır demeyeceğim tabii ki de. <laughs> Bunu beklemeyin. Hemen istatistiklere bakalım ve videoyu bitirelim. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunun şerefine günde iki video atabilirim. Yani atabilirim. At atarım demiyorum. Ve çok saçma sözler verdiğim için Feni Global'e kasma sözü vermiştim. Bunu yapamayacağım. Ben hangi akla öyle bir söz verdim bilmiyorum. Kusura bakmayın. Bundan sonra zaten söz vermem daha öyle çok şeylere. Evet, bundan sonra daha iyi video atmaya çalışacağım. Yani iyi dedim, günde bir tane video atmaya çalışacağım. Ama şöyle bir şey var ki ikinci, üçüncü zaten destek orman kalıyor ya. Ben neyin kafasındayım? Tamam tamam, ben bir şey demiştim, bana bakmayın. O zaman bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşmek üzere.